Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz konu somebody, someone, somewhere and something. Resimde bir kişi görüyorsunuz. What's in his backpack? Çantasında ne var biliyor muyuz? Who is he? Peki kim bu kişi? Veya where is he going? Nereye gidiyor? Bilmiyoruz. Veya bilsek de bunun bilgisini vermek istemiyoruz. Who is he? Somebody. Herhangi biri. Where is he going? Somewhere. Herhangi bir yere. What's in his backpack? Something. Herhangi bir şey. Eğer bir şeye dair bilgimiz yoksa veya bilgisini vermek istemiyorsak kullanabileceğimiz kelimeler bunlar. Şimdi sizle bunları ve benzerlerinin anlamlarını ve nerede kullanıldığını birlikte öğreneceğiz. Somebody, everybody, nobody, somewhere, everywhere, nowhere, something, everything, nothing. Biri, herkes, kimse, bir yer, her yer, hiçbir yer, bir şey, her şey ve hiçbir şey. Singular verbs, positive sentences. Bu öznelerimizi tekil fiillerle ve olumlu cümlelerde kullanırız. Everybody is fine. Herkes iyi. Burada gördüğünüz everybody içinde çoğul bir anlam taşısa da kullandığımız fiilimiz tekilmiş gibi kullanıldı. Yani are yerine is kullandık. Anybody, anywhere, anything. Herhangi biri, herhangi bir yer, herhangi bir şey. Singular verbs, negative and question. Yine bu öznelerimizle birlikte tekil fiiller kullanacağız ve olumsuz ve soru cümlelerinde kullanacağız. There isn't anybody in here. Burada kimse yok. Is there anything I could do for you? Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Someone, somebody, something, somewhere. Positive sentences. Somebody, bir kişi. Olumlu cümlelerde somebody. Somebody called them. Biri onları aradı. There is somebody at the door. Kapıda biri var. Somewhere. Bir yerden bahsederken kullanabileceğimiz kelimemiz. There must be somewhere to drink coffee in this town. Bu şehirde kahve içecek bir yer olmalı. I know I saw it somewhere, but I can't remember exactly where. Onu bir yerde gördüğümü biliyorum ama nerede olduğunu tam olarak hatırlayamıyorum. Something. Bir şeyden bahsederken kullanabileceğimiz kelimemiz. There is something wrong with my computer. Bilgisayarımda yanlış olan bir şey var. There is something in my eye. Gözümde bir şey var. Gördüğünüz gibi cümlelerin hepsi olumlu ve fiilimiz her zaman tekil.
Nobody, nowhere, nothing. Nobody. Kimse. Nobody is here. Hiç kimse burada değil. There is nobody home. Evde kimse yok. Nowhere. Hiçbir yer. I have nowhere to live. Yaşayacak hiçbir yerim yok. Nowhere is safe nowadays. Bugünlerde hiçbir yer güvenli değil. Nothing. Not one thing. Hiçbir şey. There is nothing I can do for you. Senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. He had nothing more to write. Yazacak daha fazla bir şeyi kalmadı. Burada gördüğünüz nobody, nowhere ve nothing olumlu cümlelerde kullanılır ve cümlemize olumsuz anlam katar. Yani cümlemiz gramatik olarak olumlu olsa da anlam bakımından olumsuzdur. Anybody, anywhere, anything. Negative and question. Soru ve olumsuz cümlelerde anybody, anywhere ve anything'in kullanımı. Is anybody home? Evde kimse var mı? I don't know anybody in this company. Bu şirkette kimseyi tanımıyorum. Did you go anywhere last weekend? Geçen hafta sonu hiçbir yere gittin mi? Do you need anywhere to stay for tonight? Bu gecelik kalacak bir yere ihtiyacın var mı? Is there anything I can do to help? Yardım etmek için yapabileceğim bir şey var mı? I didn't have anything to say. Söyleyecek hiçbir şeyim yoktu. Burada da anybody, anywhere ve anything'in soru ve olumsuz cümlelerde kullanımını gördünüz. Positive sentences. Everybody, everywhere, everything. Everybody, everywhere ve everything içinde çoğul anlam taşısa da tekil bir fiille birlikte kullanacağız. Everybody is happy in this office. Bu ofiste herkes mutlu. Burada gördüğünüz gibi everybody, herkes anlamına gelse ve çoğul bir anlam barındırsa da sonrasında gelen fiilimiz is tekil bir fiil. Everybody thinks he or she is right. Herkes onun doğru olduğunu, haklı olduğunu düşünüyor. She knows everybody in here. Buradaki herkesi tanıyor. Everywhere is green in this village. Bu köyde her yer yeşil. Everywhere looks green in this village. Bu köyde her yer yeşil görünüyor. Everything is fine. Her şey iyi. Everything is so expensive in this city. Bu şehirde her yer, her şey çok pahalı. Burada gördüğünüz gibi bütün cümlelerimizde everybody, everywhere ve everything içinde çoğul bir anlam taşısa da cümlelerimizde tekil bir fiil kullandık. Yani öznemiz tekilmiş gibi davrandık. Şimdi sizden videoyu durdurup boşluklara uygun olan kelimeyi seçmenizi istiyorum.
Şimdi cevaplarımıza birlikte bakalım. I've got something in my eye. Gözümde bir şey var. Cümlemiz olumlu olduğu için something'i kullandık. There isn't anybody at the door. Kapıda kimse yok. Cümlemiz olumsuz olduğu için burada somebody yerine anybody'yi tercih ettik. We haven't heard anything from Sam. Is he alright? Sam'den hiç haber almadık. O iyi mi? Buradaki cümlemiz olumsuz olduğu için nothing değil anything kullandık. Do you live anywhere near here? Buraya yakın bir yerde mi yaşıyorsun? Cümlemiz soru olduğu için nowhere değil anywhere kullandık. Somebody wants to see you. Birisi seni görmek istiyor. Burada cümlemiz olumlu olduğu için anybody değil somebody kullanıldı. I have nowhere to go. Gidecek hiçbir yerim yok. Nowhere olumsuz anlam katardı cümlemize. Gramatik olarak olumlu cümleleri olumsuz yapardı. O yüzden burada nowhere doğru cevabımız. We need to stop somewhere to eat something. Bir yerde durup bir şeyler yemeliyiz. Burada cümlemiz olumlu olduğu için somewhere kullandık. Does anybody want a pen? Kalem isteyen birisi var mı? Burada soru cümlesi olduğu için anybody kullandık. I've never been anywhere more beautiful than Istanbul. İstanbul'dan daha güzel hiçbir yerde bulunmadım. Burada anywhere kullandık. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.